Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 24 testiyle birlikteyiz ve ilk sorumuza bir bakalım. X kaç derecedir? Bak buraya dikkatlice bir bakalım. Öncelikle burası 100, tamam, elimde sadece bu veri var. X, bak buraya dikkat et, çevre açıdır ve gördüğü yayın yarısına eşitti. O zaman AD yayı 2x olur. Burası 110. Tamam, 180 ise buraya 70 kalır ve şurayı görme. Burada ne yakaladım? Bir iç açı yakaladım. İç açı. İç açının mantığı neydi? 70 eşittir 2x artı 100, 2x artı 100 bölü 2. İçler dışlar çarpımından 140 eşittir 2x artı 100. 100'ü karşıya attım, 40 eşittir 2x. X buradan ne geldi? 20 gelir. Peki gelelim ikinci sorumuza. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. Buraya ne geldi? 100 geldi. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. 60 geldi. X burada nedir? İç açıdır. Bak dikkat et. X iç açıdır. Buraya dikkatlice bak. Evet. Burada bu çember için X iç açıdır. İç açı. İç açının mantığı neydi? X eşittir 100 artı 60 160. 160 bölü 2. O da eşittir 80 bulunur. Geldik soru 3'e. O merkezli bir çember çizilerek çember yayı üzerinde sırasıyla AD, BC noktaları alınıyor. Hemen bir çember çizdim. Ve burada AD, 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 B ve C noktalarını aldım. AB ile DC'nin kesişimi E noktası kesiştirdim ve buraya bir E noktası yazdım. Bu merkez değil, bak sakın karıştırma. BAC, BA şurayı birleştirdiğimde BAC 50 derece, AD, ABD, AB yani şurayı birleştirelim D 40 derece ve BED, BED yani X kaç derecedir? Buradaki X kaç derecedir? Burası 40 ise çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir yani 80. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir yani 100. Şu açıya ne diyelim? Y açısı diyelim. Y açısı iç açıdan 80 artı 100 bölü 2'dir. Y eşittir 80 artı 100 bölü 2 yani 180 bölü 2. Y eşittir 90 geldi buradan. Y eşittir 90 gelir. Peki Y 90 ise Y 90 ise tamam 180, X de 90 olur. X'i 90 bulduk bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.